Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market altı Temmuz iki bin yirmi üç aktüel kataloğunu incelemeye başlıyorum. Üçlü kanepe seti geliyor. üç bin sekiz yüz doksan dokuz liradan satılacak. iki yıl garantili. Ahşap çubuklu ayakkabılık doksan dokuz doksan, dört katlı dekoratif. Kadın Eva çift tokalı terlik elli dokuz doksan, erkek elli dokuz doksan, kadın Luna ev Eva terlik yetmiş dokuz doksan, kadın Vera Eva çapraz terlik altmış dokuz doksan, tek tokalı terlik elli dokuz doksan, kadın kalın taban parmak arası terlik elli dokuz doksan, erkek Leo terlik elli dokuz doksan, kadın Lulu Eva fitilli terlik yetmiş dokuz doksan, kadın Daisy terlik altmış dokuz doksan, lisanslı çocuk çift tokalı terlik kırk dokuz doksan, çocuk Eva kapat, kapalı terlik kırk dokuz doksan, döküm granit kek kalıbı yüz yetmiş dokuz lira, çelik termos bardak adet fiyatları yüz yetmiş dokuz lira, saklama kapları var altmış dokuz doksan, otuz dokuz doksan, yirmi yedi elli fiyatlarıyla. Yuvarlak mikrodalga tencere üçlü otuz dokuz doksan, No Frost saklama kabı yirmi iki buçuk lira, on iki doksan lira. Ahşap kasa yirmi dokuz doksan, kilitli saklama kabı otuz iki buçuk lira, motivasyon matarası otuz dokuz doksan, metal dolap içi düzenleyici raf yirmi dört doksan, renkli varil kupa yirmi yedi buçuk lira, renkli kase yirmi yedi buçuk lira, wok tava yüz on dokuz lira, ikiz balık ve gözleme tavası iki yüz on dokuz lira, cam yağlık sirkelik otuz dokuz doksan, kapaklı balık ve gözleme tavası yüz yetmiş dokuz lira. Pirana marka akıllı drone geliyor. altı yüz doksan dokuz lira satış fiyatı olacak. Mobil uyumlu mikroskop iki yüz doksan dokuz lira. Teleskop iki yüz otuz dokuz lira. Katlanır dürbün iki yüz otuz dokuz lira. Işıklı büyüteç altmış dokuz doksan. Oyuncak şehir başlangıç setleri yüz doksan dokuz lira. Oyuncak metal araçlar seksen dokuz doksan. Çok amaçlı çocuk sehpası kırk dokuz doksan. Oyuncak balerin bebek doksan dokuz lira. Oyuncak bebek pet taşıma ve evi doksan dokuz doksan. Oyuncak ork altmış dokuz doksan. Uçaklar ve pisti elli dokuz doksan. Çift kişilik nevresim seti iki yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik olanı iki yüz otuz dokuz lira. Taraftar lisansı tek kişilik çarşaf seti yüz kırk dokuz lira. Pike seti yüz kırk dokuz lira. Valiz çeşitleri küçük boy iki yüz doksan dokuz lira, orta boy üç yüz doksan dokuz lira, büyük boy dört yüz doksan dokuz lira.
Toshiba marka Ultra H D Android L E D T V elli sekiz inç satış fiyatı on bir bin dört yüz doksan dokuz lira. Tecno cep telefonu sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızaya sahip yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liradan satılacak. Philips otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V dört bin altı yüz doksan dokuz lira. S E G marka termosifon, silindirik termosifon iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E G bulaşık makinesi dört programlı beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Lenovo marka bilgisayar geliyor. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hard diske sahip beş bin dokuz yüz doksan dokuz liradan satılacak. iki terabayt harici hard disk bin üç yüz doksan dokuz lira. Sinek öldürücü yüz otuz dokuz lira. Buharlı kırışık giderici dört yüz yirmi dokuz lira. Samsung süpürge iki bin yüz doksan dokuz lira. El blender seti altı yüz kırk dokuz lira. Çay makinesi yedi yüz kırk dokuz lira.